Sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kışlık peynir yapımına başlıyoruz. İlk aşamasını gösteriyoruz. Böyle sütümüzü bir süzgeçten süzüyoruz.
Dım.
Şimdi sütümüze şöyle yarım kapakta mayamızı döküyoruz. Güzelce <clears throat> böyle oklavayla <clears throat> iyice karıştırıyoruz.
Dım.
Tamam, şimdi ocağımızı da yaktık, küçük ocağımızı. Sütümüzü üzerine koyuyoruz. Pişirerek yapıyoruz.
Dım.
Şimdi ocağımızın altı yanıyor sütümüzün. Bu şekilde biraz iyice sulanıncaya kadar ocak yanacak. Şimdi bu şekilde sulanıncaya kadar beklettik. Altı da yanıyor. Şimdi ocağımızı kapatıyorum. En az iki üç saat bekleyecek. Ondan sonra da torbalama işlemi olacak. Peynirimizi bu şekilde ilk aşaması böyle torbaya koyacağım. Suyunu salacağım. Tekrar üzerine tahta koyacağım bunun. Bir de taş koyacağım. Suyunu saldıktan sonra çıkartma işlemini nasıl olduğunu göstereceğim. Biz buna teleme derek ilk aşamasında. Çok da şahane bir peynirimiz oluyor. Şimdi torbaladığımız peyniri bu şekilde çıkartıyoruz torbadan. Böyle biraz birikecek. Ondan sonra da diğer işlemlere geçecek. Böyle çıkıyor. Bakar mısınız? Nasıl güzel oldu. Kışlık peynirimizi bu şekilde hazırlıyoruz. Bunu tuzlayıp tuzu, tuzla birlikte birikecek ki bozulmasın. Şimdi peynirlerimi bu şekilde doğruyorum. Ondan sonra tekrar böyle taşın altına koyacağım. Biz taş değil ama demir yaptırmış kardeşim. Onun altına koyacağım. Güzelce bastırık olacak. Suyu bütün salıncaya kadar üç dört gün bekleyecek. Ondan sonra basma işlemini de yine göstereceğim sizler için. İnşallah. Şimdi bu şekilde denge verecek. Biz buna denk deriz. Güzelce suyunu verinceye kadar böyle bekleyecek. Üzerine de tahtayı koyacak. Demirlerle sıkıştıracak. Yine onları da gösteririz. Şimdi bunu bir dolduralım.
Şimdi peynirimizin üzerini tekrar temiz bir bezle sardık. Onu da bu, bu şekilde tahtalarını koyayım. Şimdi demirlerini koyacağım. Demirleri de. Şimdi bu şekilde de demirleri yerleştiriyorum. Dur, diğerini de koyalım. Hepsi eşit olsun şimdi. Hı. Bunu tekrar vidalarla sıkacağım. Hı. Şimdi peynirimizi böyle çıkartıyoruz. Ondan sonra baş, basma işlemine geçecek. Şimdi peynirimizi bu şekilde çıkartıyoruz. Oh, çok da güzel oldu. Kışlık peynirimi böyle kardeşimden beraber yaptık. Şimdi çıkarttığımız peyniri bu şekilde biraz ovalıyoruz. Tekrar tuzunu neyini ayarlayacak. Ne tuzsuz olacak ne de tuzlu olacak. Öyle güzel olsun ki tadı lezzetli olur. Şimdi gelinimiz ovalıyor, ben de basacağım. İki kişiyle daha rahat oluyor. Şimdi böyle bidona koyuyoruz. Azar azar koyalım ki basması da kolay olsun. Şimdi bu şekilde güzelce düzgün oluncaya kadar bu işlemimiz bidon dolana kadar devam edecek. Şimdi peynirimizi bu şekilde devam ediyoruz. Güzelce basıp bitene kadar dolduracağız. Bu şekilde peynirimizi de düzelttik. Birazcık da şöyle üzerine az bir şey tuz atalım ki bozulmasın şöyle. Hı. Böyle temiz bir bezi de kapatıp böyle bağlayıp üç ay, en az üç ay böyle kapalı ters çevirecek bu şekilde toprağa böyle koyacak. üç ay sonra da yemeye başlanır. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.